İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Özel ve güzel bir falla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bana fal baktırmak isteyen, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan DM yoluyla istediğinizi yazabilirsiniz. Aynı anda videolarıma yorum yapmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde çok yorum yapan arkadaşımıza bir çekiliş yapacağız. Arasından bedava bir fal kazanacağız. Bunu sanırım 2 ay önce yapmıştık. Arkadaşlarımızdan biri kazanmıştı arkadaşlar. O yüzden bu falımız kolektif bir faldır. Herkesin eril ve dişil hayrına çıksın arkadaşlar. Beni kim izliyorsa onun için en hayırlısı o olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Falımıza güzel enerjilerle bakmaya başlayalım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, hayrınıza güzelliklerle, güzel amaçlarla çıksın. Tüm güzellikler, tüm her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Evet, şöyle falımızı açalım. Hepinize hayırlı günler, merhabalar. Şöyle gösterelim. Ben bakmaya başlayayım arkadaşlar. Yakın bir zaman içerisinde 4 yerden gelecek olan güzel hem duygusal hem yoğun bir haberiniz var. Ama araya 5. kişi veya araya 5. haber girebilir. Bu haber sizi çok çok mutlu edecek. Yalnız bu haber, bu gelişmeler yaşanırken üzerinde çok büyük bir nazar, çok büyük bir sıkıntı var. Bunu yakında atmanız gerekiyor. Kendinizi bol bol okumanız gerekiyor. Yani bunu atarsanız güzel haberler gördüğünüz gibi çok güzel peş peşe, sanki beşi bir yerde gerdanlık boynunuza dizilmiş size doğru geliyor arkadaşlar. Çünkü 5. ay ya da 6. ay ya da 5 hafta içerisinde çok uğurlu, çok güzel bir döneme gireceksiniz. Sizin hayatınızda, özellikle iş hayatınızda mevki atlamak, para kazanmak, gelecekle ilgili güzel haberler almak istiyorsunuz. Bunu tabii ki herkes ister. Herkesin istediği böyle bir düzen veya herkesin istediği böyle bir proje. Bir proje var arkadaşlar önünüzde. Bu proje size çok güzel bir şekilde sunulacak ama bu projeye imza atarken dikkat edin. Daha sonra gözden kaçırdığınız, pişman olacağınız bir konu var.
O konu hakkında oraya atlamışsınız ama daha sonraları sizin karşınıza çıkacak arkadaşlar bu. Ama kesinlikle karamsarlığa düşmeyin. Ama dediğim gibi mücadele sizin için çok iyi, çok yakın. Zamanı geldiğinde çok güzel işlere, başarılara imza atacaksınız. Sadece biraz sabır, sadece biraz huzur diyelim arkadaşlar. Bir de bir kişi çıkmış burada hayatınızda. Bu kişiden maddi ve manevi şekilde istekleriniz var. Bu kişi kardeşiniz ya da kan bağı olan birisi arkadaşlar. Yani bir maddi şekilde beklentiniz var ama manevi olarak da şu an sıkıntılarınız olduğu için size destek vermesini, sizin yanınızda bulunmasını, size gerçekten güzel haberler ya da güzel, hani şöyle söyleyeyim, paralar, destekler ya da arkanda bulunmasını istiyorsunuz. Yani müjdeli haber istiyorsunuz. Bunu da ona söylemek istiyorsunuz. Geri vazgeçiyorsunuz. Çünkü kafanızda bir proje var. Bu projeyi ona yansıtacaksınız. Bir de sizin sanırım çocuğunuz olmuyor. Çocuğunuz olmadığı için de ondan işte dediğim gibi hem maddi hem manevi destek. Onun size yardım etmesini, onun size arkanızda durmasını istiyorsunuz. Tek isteğiniz bu. Ama ve lakin çok dikkat edin tercihlerinizi yaparken, isteklerinizi alırken. Zaman geçirdiğiniz, sürekli yanınızda olan bir kişiden ufak bir sıkıntı yaşayacaksınız. Ufak bir dedikodunuz var. Çok derin anlamlar içerecek bu dedikodu size. Yani derin anlamların dışında da çok dikkat çeken, sizin çok dikkatinizi çeken bir konu. Genellikle o kişiyi çok seviyormuşsunuz. O kişi hakkında olumlu düşünceleriniz varmış ama bu saatten sonra onunla ilgili pek olumlu düşünce görmüyorum. Artık herkes kendi hayatına, kendi yoluna gidebilir arkadaşlar. Müjdeli haber kapınızda ama çok istediğiniz işte bir gebelik veya hamilelik gerçekleşmesini o kadar çok istiyorsunuz ki. Hatta bunun için dualarınız, adaklarınız görüyorum. Ne yapacağınızı tam kestirememişsiniz. Ama bu müjdeli haber gelecek. Bunun karşısında çok sakin olun, sakin davranın. Sakin davrandığınız takdirde mantıklı şekilde adım attığınız veya mantıklı şekilde hareket ettiğiniz takdirde arkadaşlar bu bebeğe kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Çok az kalmış. Elbette ilk heyecan hani çok güzel bir duygu ama bunu kesinlikle saklamayı düşünmüyorsunuz ve herkese birden söylemeyi düşünüyorsunuz. Benim tercihim çok fazla söylemeyin, nazar olabilir.
Hani o yüzden biraz dikkat ederseniz sizin için çok çok iyi olacak arkadaşlar. Sizin bir dileğiniz var onun haricinde. O dileğinizin de gerçekleşmesini istiyorsunuz. Görmediğiniz veya küs olduğunuz birisi var. İçten içe ona çok kırgınsınız. İçten içe ona çok böyle hani aslında çok seviyorsunuz. Ona sürekli düşünüyorsunuz ama onunla barışmak istiyorsunuz. Yani bir kırgınlığınız, bir küslüğünüz var. Yakın bir arkadaş, yakın bir akraba veya kan bağı olan birisi olabilir. O kişiyle her şeyin düzelmesini çok çok istiyorsunuz. Değişik bir ortamda o kişiyle karşılaşabilirsiniz. Hani size şöyle söyleyebilirim. Özellikle açık olduğunuz takdirde, o da size böyle açık fikirlerini söylediğiniz takdirde, çünkü yanlış anlaşılma, araya birilerinin karıştırması, fitne, fesat. Tabii ki ara ara kıskançlıklarınız da olmuş ama dediğim gibi o kötü el üzerinizden çekilecek, aranızdaki sorunları halledeceksiniz. Geçmişe dayalı sıkıntılarınız var. O sıkıntılarınızın üzerini kapattıktan sonra sizi güzel aydınlık günler bekliyor arkadaşlar. O kişinin her zaman yine desteğini alacaksınız. Siz de ona destek olacaksınız. Hani çok kırgınsınız ama bir o kadar da onu çok seviyorsunuz. Onun bazı maddi sorunları var. Bunun için ona destek olacaksınız. Ama az bir şekilde, çünkü sizin de kendinize göre borçlarınız, sıkıntılarınız var. Ona yardım ederek onun borçlarından, sıkıntılarını da kurtaracaksınız arkadaşlar. Hayatınıza köklü bir değişim yapabilirsiniz. Bakın şurada görüldüğü gibi sıkıntılarınız var, devam ediyor. Özellikle bu köklü değişim, hani olumsuzlukları kurtulacaksınız. Maddi manevi yönden düze çıkacaksınız. Ama böyle hani çevrenizde bayağı bir kalabalık bir aile veya nüfusa sahipsiniz. Onların içinde yalnız olduğunuzu, desteksiz olduğunuzu, onların size yardım etmediğini veya sizinle ilgili pek bağlar olmadığını düşünüyorsunuz ama başınıza bir şey geldiğinde veya bir mevlütünüzde, çünkü burada bir dua görüyorum. Hepiniz beraber toplanacaksınız. Sizi en mutlu edecek şey bu olacak arkadaşlar. Yalnız olmadığınızın ya da sizin de seveninizin olduğunun, gerçekten sizi de sevdiklerinin farkına varacaksınız. Böylece etrafınızdaki insanların saygı göstereceksiniz. Siz takdir edeceksiniz. Onlar teşekkür edecek. Böyle karşılıklı bir alaşım görüyorum burada. Çok çaba sarf etmişsiniz. Çok mücadele etmişsiniz. Bu çabanızın ve mücadelenizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Böyle daha da güzel, önemli noktalara geleceksiniz.
Çünkü şanslı bir durum görüyorum. Hayatınızda sürpriz gelişmeler var. Şak diye kapınızı biri çalıp ben nişanlandım, ben evlenmek istiyorum ya da biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye hani oğlunuz, kızınız kolunda biriyle sizi tanıştırmak için kapınızı çalacak ve kapınıza getirecek arkadaşlar. Çünkü ailenizde genişleme ve büyüme görüyorum. Hayırlı kısmet, hayırlı haberler, hayırlı iş hayatı, önemli başarılar görüyorum burada. Hepsi de arka arkaya gelecek. Güzel ve mutlu bir hayat sizi bekliyor. Ama dediğim gibi ilk baş bu sıkıntılarınızı, zor durumlarınızı atlatmanız gerekiyor. Bunun için de bazı şeylere inanmanız, hani düzlüğe çıkacağınızı bilmeniz gerekiyor. Çünkü iyi yerlere geleceksiniz ama sabır ve özgüven. Kendinize güvenmiyorsunuz siz ya da kendinizin güveninizle ilgili bir sıkıntı veya bir sorun var arkadaşlar. Zor durumla olan birine destek ettiğiniz takdirde ondan aldığınız dua ya da ondan aldığınız hayır gerçekten size bir hayır yapacaksınız, bin hayır alacaksınız. Öyle derler ya. Hani kötü, aksi bir durumunuz olacak. Ondan sizi kurtaracak bu hayır, yaptığınız hayır. Ve bir kişi var, kötü bir kişi. Böyle saçları hafif uzun, burnu sivri. Bu kişinin kötü laflarıyla veya kötü sözleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bu kişiyle biraz uğraşabilirsiniz. Yani bu kişiyle uğraşabilirsiniz dediğim, o kişi biraz sizinle uğraşacak arkadaşlar. Kesinlikle onun lafına sözüne gelip de huzurunuzu, ailenizi, bereketinizi arkadaşlar götürmeyin. Çünkü falınızda çok güzel bereketler çıkmış. Bereketler ayağınıza gelecek ama siz de çok çabalayacaksınız. Hani zengin olmak istiyorsunuz. Başarı, bunun için başarı istiyorsunuz. Çok mücadele etmişsiniz ama yavaş yavaş. Hani zenginlik görmüyorum açıkça söyleyeyim. Hani maddi manevinde yükselişiniz var ama bir zenginlik görmüyorsunuz. Hatta ara ara siz iş değişikliği veya iş değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Bununla ilgili konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Hem iş hem özel hayatla ilgili ama biraz daha beklemeniz gerekiyor. Acele etmeyin arkadaşlar. Mutlu, sağlıklı bir yaşam görüyorum. Çünkü sağlığınızda bir takım sıkıntılarınız var. Belinizde kayma olabilir, belinizde sıkıntı olabilir. Bir kemik problemleri, kemik ağrıları yaşayabilirsiniz. Ciddi bir sorun yaşamayacaksınız ama ağrılar çok olduğu için doktorluk bir sıkıntınız olabilir. Bu probleminiz var. Bu probleminizi huzurla ya da sıkıntısız olarak halletmeniz gerekiyor. Çünkü yaşadığınız stres, sıkıntı size çok ağrı ve üzerinizde ağırlık yapıyor arkadaşlar. Bunu bilin derim. Bu ağırlığı yok etmek için de her gün Bakara Suresi açın dinleyin. Evinizde ada çayı ve defne yaprağı yakın, tütsü yapın ki evinizdeki nazar ve ağırlık tamamen gitsin arkadaşlar.
Muhafazakar bir bayan görüyorum. O bayanın sürekli hani derler ya, ağzı dualı. O bayan sizin için çok çok dua ediyor arkadaşlar. Eşle ilgili bir sıkıntısı olan birisi var. Bu eşle sıkıntısı olan yakın zaman içerisinde bir kurşun döktürebilir. Bir hocalık, bir kurşunluk olayı görüyorum. Çünkü eşinden biraz uzak duruyor ya da aynı şehirde veya ayrı şehirlerde uzak kaldıkları için bir soğuma var. Bunun için aralarının düzelmesi için hani şöyle söyleyeyim, aralarının düzelmesi için bir şey yaptırmayı düşünüyor ama dikkat etsin, yaptıracağı şey geri dönüp dolaşıp kendine gelebilir. Çünkü yaptırdığı pek işe yaramayacak. Daha da çok hane içerisinde sıkıntı olacak arkadaşlar. Hani çok tesir etmeyecek. Oğlunuz veya kızınızla ilgili bekar ise yakın zamanda hayırlı bir kısmet var arkadaşlar. Kısmetin haricinde de bir terfi veya bir iş anlamında yükselişi var. Para yükselişi görüyorum. Siz evladınızla ilgili gururlanacağınız bir haber gelecek. Bu haber geldikten sonra sağlık sorunlarını çok fazla kafaya takmayacaksınız. Çünkü siz sanırım evladınıza çok düşkün birisiniz. Onunla ilgili güzel şeyler duymak istiyorsunuz. Çünkü artık evlenmesini, artık mürüvvetini görmek, hani hayatınızı değiştirmek, yeni bir yaşama geçmek, yeni bir yaşamın haricinde yeni bir araba görüyorum burada. Bir araba almak istiyorsunuz ama bu arabayı çok borçlarla alacaksınız ve ufak bir kaza atlatabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Bir telefon görüşmesi yaparken, araba kullanırken dikkat edin. Arabanızda bir sıkıntı veya bir sorun olabilir arkadaşlar. Şurada bakın hafif böyle bıyıklı, gözü kısık bir erkek var. Bu erkeğe çok çok dikkat edin. Nasibiniz, kısmetiniz artacak. Bu erkeğin size karşı ilgisi ve alakasını görüyorum. Hani size kafayı biraz takmış, çok büyük anlamda takmış. Güzel kazançlarınız olacak, helal kazançlarınız ama bu kişiyi etrafınızdan tamamen uzak tutmanız gerekiyor. Bu kişiyi etrafınızdan uzak tutmadığınız takdirde ciddi sorunlar ortaya çıkacak. Bu sorunlar, bu adamın size çok farklı duyguları var. Zarar vermek istiyor olabilir, sapkınlık derecesinde ya da hani sürekli sizi böyle Çok beğeniyor. Bu yüzden o kişinin sizin peşinizi bırakacağı pek benzemiyor ama siz sanki bu adamı şikayet edeceksiniz. Sizin bir fırsatınızı, boş anınızı kolluyor arkadaşlar. Sizinle muhabbete girmek için boş anınızı kolluyor. Bu kişiye çok dikkat edin. Bu kişiyle ilgili büyük sıkıntılar çekeceksiniz. Hatta arkanızdan dost veya akrabalarınız dedikodu, laf görüyorum. Büyük laflar ve dedikodular var. Güzel günler göreceksiniz. Karşınıza güzel kişiler çıkacak ama rahatsızlık yaratan bu kişi sizi çok üzüntü ve sıkıntıya atacak arkadaşlar. Dikkat edin. İnanmayın ve güvenmeyin. Bakın çatınızın içerisinde çok mutsuz ve huzursuz duruyorsunuz bu kişi yüzünden. Bu kişi komşunuz da olabilir. Bu kişi yakınınızda biri de olabilir. Ama kesinlikle kesinlikle inanmayın. Çok akıllı ve güzel bir şekilde hareket edin. Bu insanın laflarına, sözlerine kanmayın. Ola ki sıkıntılı anınızda, boş anınıza denk gelebilir ama kesinlikle kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Çünkü çok güzel giden bir evliliğiniz veya çok güzel giden bir huzurunuz, mutluluğunuz var. Tabii ara ara sıkıntılar olabilir. Dediğim gibi falın başında da dedim, hane içerisinde bazı sorunlar yaşanıyor ama bu kişiyle daha da sorunlar yükselecek. Dediğim gibi uzak durun. O kişinin yolunuzdan çekilmesi için elinizden gelen her şeyi yapın. Hasta yatan bir kişi var hatta burada arkadaşlar, tedavi gören sanırım. Tanıdıklarınızdan ya da akrabalarınızdan olabilir, hane içerisinden değil. Bir ölüm haberini duyabilirsiniz. Bir cenaze olayınız olabilir. Ve geçmişe dayalı ayrılık yaşadığınız biriyle tekrardan bir karşılaşma, yüzleşmeniz olacak. Bu yüzleşmeden sonra hayatınızda çoğu şey değişecek. Çünkü bu kişiyi artık hayatınızda istemiyorsunuz, görmek de istemiyorsunuz, tahammül bile edemiyorsunuz ama bu kişi peşinizi bırakmıyor. Ne sizden boşanıyor, ne sizinle birleşmek veya barışmak istiyor. Resmen sizi süründürmek istiyor bu kişi. Yani süründürecek mi Hülya Hanım derseniz hayır, kesinlikle istediğini elde edemeyecek. Siz kararlı ve emin olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel fallarım, bakımlarım ücretlidir arkadaşlar. Bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından oradan bana ulaşabilirsiniz.